Merhaba arkadaşlar. Zeka Patileri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle popüler brainrot karakterlerini tahmin etmeye çalışacağız. Ekrana gelen emojilere dikkatli bakın ve dinlediğiniz seslerden hangi karakter olduğunu bulmaya çalışın. Toplam on altı farklı karakter var ve her soru için on saniye süreniz var. Hazırsanız hemen başlayalım. Emojilere dikkatli bak, sence hangisi?
Capu capu cappuccino assassino! Assassino!
Evet, doğru. altı numara harikasın.
Capu capu cappuccino assassino! Assassino!
Sence bu hangi karakter?
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città, tra macchine.
Evet, on iki numara doğru.
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città, tra macchine.
Bu ses kime ait tahmin et.
Guttini Cocosini, Ababa Dudu Boba, Cocosucci, Monkey Monkey
Evet, beş numaralı karakter doğru.
Guttini Cocosini, Ababa Dudu Boba, Cocosucci, Monkey Monkey
Harika gidiyorsun. Sence bu hangi karakter?
Tralalero Cocosini, R R R Cocosinelli, Tralalero.
Evet, cevap dokuz numaralı olan karakter.
Tralalero Cocosini, R R R Cocosinelli, Tralalero.
Peki bu hangi karakter?
Pengu penguino, Cocosino, Penguini Cocosini, Coco Coco.
Evet, yedi numara doğru.
Pengu penguino, Cocosino, Penguini Cocosini, Coco Coco.
Sence bu emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Kini, bananini. Wa wa wa. Banana.
Evet, on numaralı karakter doğru.
Kini, bananini. Wa wa wa. Banana.
Sence bu ses hangi karaktere ait?
Tigreruli orangiuli. R R R. Tigreruli orangiuli.
Evet, doğru. Bir numara harikasın.
Tigreruli orangiuli. R R R. Tigreruli orangiuli.
Peki bu karakteri bulabilir misin?
Lemonni hameleonni. Lemo lemo lemionno hameleonno. Emo
Evet, cevap dört numaralı olan karakter.
Lemonni hameleonni, lemo lemo lemionno hameleonno. Emo...
Emojilere dikkatli bak, sence hangisi?
Lirili larilà, elefante nel deserto che cammina qua e là, con la sua conchiglia.
Evet, doğru. on altı numara, harikasın.
Lirili larilà, elefante nel deserto che cammina qua e là, con la sua conchiglia.
Sence bu hangi karakter?
Elefantucci ananasucci. Ua ua ua. Ananas.
Evet, iki numara doğru.
Elefantucci ananasucci. Ua ua ua. Ananas.
Bu ses kime ait tahmin et.
Boneca ambalabu. Boneca ambalabu.
Evet, cevap on dört numaralı olan karakter.
Boneca ambalabu. Boneca ambalabu.
Harika gidiyorsun. Sence bu hangi karakter?
Zebra zubra. Zebralini. Zib zib zebra, zebrocini.
Doğru, üç numaralı karakter olacaktı.
Zebra zubra. Zebralini. Zib zib zebra, zebrocini.
Peki bu hangi karakter?
Blueberrini, octopusini. Blup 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 octopussi. Blue
Doğru, sekiz numaralı karakter olacaktı.
Blueberrini, octopusini. Blup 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 octopussi. Blue
Sence bu emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Diro crocodilo. Alligatore volante che vola e bombardi.
Evet, on beş numaralı karakter doğru.
Bardiro crocodilo. Alligatore volante che vola e bombardi.
Peki bu karakteri bulabilir misin?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya
Doğru, on üç numaralı karakter olacaktı.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya
Sence bu ses hangi karaktere ait?
Sino Rino. Rino Rino. Cocosino.
Evet, doğru. on bir numara, harikasın.
Cocosinorhino, Rino, Rino, Cocosino.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni ve eğlenceli testler, oyunlar ve bulmacalar için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlarda kaç tane doğru bildiğinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.